Bu dersimizde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı konusuna devam ediyoruz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda edebi ürünler yani nazım şekilleri dört taneydi. Birincisi koşuk, ikincisi sagu, üçüncüsü sav, dördüncüsü ise destandır. Destan bir milleti derinden etkileyen savaş, göç, kıtlık, afet gibi önemli olayların etkisiyle söylenmiş uzun ve manzum eserlerdir. Manzum sözcüğü şiir şeklinde anlamına gelir. Destanlar millidir. Hangi millete aitse o milletin özelliklerini yansıtır. Destanlarda biz ait olduğu milletin tarihini, kültürünü, inanışlarını ve yaşam felsefesini buluruz. Destanlar eski çağlarda deprem, bulaşıcı hastalık, kuraklık, kıtlık, büyük yangınlar, göçler, savaşlar gibi önemli olayların etkisiyle ortaya çıkmıştır. Destanlar eski ve köklü bir geçmişe sahip milletlere özgüdür. Türklerin de eski ve köklü bir geçmişi olduğundan dolayı çok fazla destanı vardır. Dünyada en fazla destan olan millettir. Fakat Türk destanlarıyla ilgili elimizde tam ve orijinal metinler yoktur. Biz eski Türk destanları ile, ile ilgili bilgileri daha çok Çin, Arap, İran, Bizans ve Batılı kaynaklardan elde ediyoruz. Destanlar doğuş, yayılma ve derleme olmak üzere üç aşamada meydana gelir. Birinci aşama doğuş aşaması, doğuş safhası. Bu aşamada milletin hayatında iz bırakan önemli bir olay meydana gelir ve bu olaylar içinden yüceltilmiş bir kahraman çıkar. İkinci aşama yayılma safhası. Bu olay halk arasında ağızdan ağıza yayılır ve sözlü gelenek yoluyla nesilden nesile aktarılır. Üçüncü aşama derleme aşaması. Bu aşamada toplumun önde gelen güçlü bir şairi bu destanı derleyerek şiir şeklinde yazıya aktarır. Destanların genel özelliklerine baktığımızda destanlar halkın ortaklaşa oluşturduğu ürünler olup anonimdir. Destanlar millidir. Yani hangi millete aitse o milletin özelliklerini taşır. Destanlar ulusal dille ve nazım biçimleriyle söylenir. Destanlar genellikle manzum yani şiir şeklindedir ama günümüze birçoğu düz yazı halinde ulaşmıştır. Destanlar toplumu etkileyen önemli tarihi ve sosyal olaylardan doğar ve beslenir. Destanlarda olağan ve olağanüstü olaylar iç içedir.
Destanlarda milleti derinden etkileyen önemli olaylar anlatılır. Sıradan insanlar destan kahramanı olamaz. Destan kahramanları seçkin kişilerdir ve olağanüstü özelliklere sahiptirler. Destanlarda coşkulu bir söyleyiş vardır. Aynı zamanda destanlar epik şiirin ilk örnekleridir. Destanları doğal destanlar ve yapay destanlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Birincisi doğal destanlar. Doğal destanlar milleti derinden etkileyen önemli olaylar sonucu oluşan ve toplumun ortak malı olan destanlardır. Doğal destanların söyleyeni yoktur, toplumun ortak malıdır. Bu destanlar kuşaktan kuşağa, nesilden nesile aktarıldıktan sonra yazıya geçirilmiştir. İkincisi yapay destan. Yapay destan toplumu etkileyen önemli bir olayın bir şair tarafından kaleme alınmasıyla oluşur. Doğal destan ve yapay destanı karşılaştırdığımızda doğal destanlar halkın ortak malı yani anonimdir. Yapay destanların ise yazarı bellidir. Doğal destanlar eski zamanlarda özellikle on iki on üçüncü yüzyıla kadar oluşmuştur. Yapay destanlar ise günümüze yakın zamanlarda oluşur. Her ikisi de şiir şeklinde yani manzumdur. Doğal destanlar doğuş, yayılma ve derleme olmak üzere üç aşamadan oluşur. Yapay destanlarda böyle bir aşama yoktur. Doğrudan şair tarafından kaleme alınır. Her ikisinde de coşkulu epik bir anlatım vardır. Türk ve dünya edebiyatındaki doğal ve yapay destanlara baktığımızda Türkler doğal destan yönünden dünyanın en zengin milletidir. Diğer milletlerin bir iki tane doğal destanı varken Türklerin İslamiyet öncesi dönemde dokuz tane doğal destanı vardır arkadaşlar. Birincisi Altay Türklerinin destanı, Yaratılış destanı. İkincisi Saka Türklerinin destanları, Alper Tunga ve Şu destanı. Üçüncüsü Hun Türklerinin destanları, Oğuz Kağan ve Attila destanı. Dördüncüsü Göktürklerin destanları, Bozkurt ve Ergenekon destanı. Beşincisi Uygur Türklerinin destanları, Türeyiş ve Göç destanı. Dünya edebiyatındaki önemli doğal destanlar ise Yunanlıların iki destanı vardır. İlyada ve Odessa. İlyada ve Odessa destanları Yunan şair Homeros tarafından yazıya geçirilmiştir. İranlıların bir destanı vardır. Şehname. Şehname destanı İran'ın büyük şairi Firdevsi tarafından yazıya geçirilmiştir.
Finlilerin bir destanı var, Kalevala. Hintlilerin iki destanı vardır, Ramayana ve Mahabharata. Almanların destanı Nibelungen. Sümerlerin destanı Gılgamış. Arkadaşlar, Gılgamış dünyanın en eski destanı olarak kabul edilir. Sümer destanıdır. Japonların destanı Shinto, Rusların destanı Igor, Fransızların destanı Chanson de Roland, İspanyolların destanı Le Cid, İngilizlerin destanı ise Beowulf'tur. Türk Edebiyatı'ndaki önemli yapay destanlar ise Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı Üç Şehitler Destanı, Nazım Hikmet'in Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı Kuvayi Milliye Destanı ve Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine adlı şiirleri bizdeki önemli yapay destan örnekleridir. Dünya edebiyatında bilinen en önemli yapay destan örneği İtalyan şair Dante'nin Cennet, Cehennem ve Araf'a yaptığı yolculuğu anlattığı İlahi Komedya adlı yapay destandır. Bunun dışında Tasso'nun Kurtarılmış Kudüs, Aristo'nun Çılgın Orlando ve Milton'un Kaybolmuş Cennet dünya edebiyatındaki önemli yapay destanlardır. Destanlarımızı İslamiyet'ten önceki ve İslamiyet'ten sonraki Türk destanları olmak üzere iki grupta inceliyoruz. Türklerin İslamiyet'ten önce dokuz destanı vardır. Birincisi Altay Türklerinin destanı olan Yaratılış Destanı. Yaratılış Destanı Türklerin en eski destanıdır. Bu destana göre önceleri sadece uçsuz bucaksız su vardı ve Tanrı Kayrahan bu suda dolaşıyordu ve bir gün canı sıkıldı. Bu sırada ışıktan bir kadın olan Akana belirdi ve Tanrı'ya yarat diyerek ortadan kayboldu. Tanrı Kayrahan bunun üzerine insanı, dünyayı ve diğer varlıkları yarattı. Bu destanda evrenin, insanın, diğer varlıkların, şeytanın yaratılması, iyilik ve kötülüğün kaynakları, insanla şeytanın mücadelesi, evrendeki düzen anlatılmaktadır. Ayrıca bu destan şamanizmin izlerini taşır. Türklere ait ikinci destan ise Saka destanları. Sakaların iki destanı vardır. Birincisi Alpertunga destanı. Alpertunga Sakaların ünlü hükümdarıdır. Alpertunga'nın İranlılarla yaptığı mücadeleler bu destandan anlatılır. İran kaynaklarında Alpertunga'nın ismi Afrasyap olarak geçer ve biz Alpertunga destanı ile, ile ilgili bilgileri İran kaynaklarından ediniyoruz. İkinci Saka destanı Şu destanı. Yine Şu bir Saka hükümdarıdır ve Şu'nun Makedonya kralı Büyük İskender'le olan mücadeleleri bu destanda anlatılmaktadır.
Hun Türklerinin iki destanı vardır. Birincisi Oğuz Kağan destanı. Oğuz Kağan'ın Hun hükümdarı Metehan olduğu düşünülmektedir. Bu destanda Oğuz Kağan'ın doğuşu, hükümdar oluşu, Türkleri bir çatı altında toplaması ve ölmeden önce ülkeyi oğulları arasında paylaştırması anlatılır. İkinci Hun destanı Attila destanı. Attila destanı Batı Hun hükümdarı Attila'nın hayatını ve Avrupa'daki fetihlerini anlatan bir destandır. Attila hemen hemen bütün Avrupa'yı fethetmiştir. Ayrıca Avrupalılar Attila'nın kendilerine günahlarından dolayı gönderildiğini düşünmüş Tanrı tarafından, bu yüzden de Tanrı'nın kırbacı lakabını vermişlerdir. Göktürklerin de iki destanı vardır. Birincisi Ergenekon destanı. Ergenekon destanına göre Türkler bir savaşta çok ağır bir yenilgi almıştır. Bu savaş sonrası hayatta kalan az sayıdaki Türk dar bir geçitten geçerek etrafı dağlarla çevrili Ergenekon adı verilen bir vadiye yerleşmişlerdir. Burada belli bir süre kalıp çoğaldıktan sonra dağın demir kısmı ateşle eritilmiş ve Türkler tekrar özgürlüklerine kavuşarak büyük bir millet olmuşlardır. Ergenekon destanından dolayı yirmi bir Mart halen Orta Asya'da Özgürlük Bayramı olarak kutlanmakta ve örs üzerinde kızgın demir dövülmektedir. İkinci Göktürk destanı Bozkurt destanıdır. Bozkurt destanına göre Türkler bir savaşta çok ağır bir yenilgi almıştır ve sadece bir çocuk yaralı olarak kurtulmuştur. Bu çocuk dişi bir kurt tarafından bulunarak tedavi edilmiş, büyütülmüş. Daha sonra bu çocukla bu kurtun, dişi kurtun evlenmesinden Türkler çoğalmıştır. İslamiyet öncesi döneme ait Türklerin son destanları Uygur destanlarıdır. Uygurların iki destanı vardır. Birincisi Türeyiş destanı. Türeyiş destanında Uygur Hakanı üç kızını insanlarla evlendirmeyi uygun görmez ve kızlarını bir kuleye kapatır. Kulenin etrafında görülen bir kurdun tanrı olduğu düşünülür ve kızlarla kurt evlendirilir. Uygur Türkleri buradan çoğalır. İkinci Uygur destanı Göç destanı. Göç destanında Uygur Hakanı oğlunu Çinli prensesle evlendirir ve kutsal Yada taşını başlık parası olarak verir. Yada taşının başlık parası olarak verilmesinden dolayı Uygur Türkleri Tanrı tarafından cezalandırılır, kuraklık başlar ve göç etmek zorunda kalırlar. Türk destanlarını İslamiyet'ten önce oluşan ve İslamiyet'ten sonra oluşanlar şeklinde iki grupta inceliyorduk. İslamiyet'ten önce oluşan dokuz Türk destanı vardı. Bunlar Yaratılış Destanı, Alper Tunga Destanı, Şu Destanı, Oğuz Kağan Destanı, Attila Destanı, Ergenekon Destanı, Bozkurt Destanı, Türeyiş Destanı ve Göç Destanı'ydı. İslamiyet'ten sonra, İslamiyet'in kabulünden sonra oluşan destanlar ise Saltuk Buğrahan Destanı, Cengiz Han Destanı, Danişment Gazi Destanı, Manas Destanı, Battal Gazi Destanı ve Köroğlu Destanı'dır. Bu destanların konusuna kısaca baktığımızda birincisi Saltuk Buğrahan Destanı. Saltuk Buğrahan Destanı, Karahanlı hükümdarı Saltuk Buğrahan'ın Müslümanlığı yaymak için yaptığı mücadeleleri, kerametlerini ve inanmayanları ağzından ateşler saçarak cezalandırmasını anlatır. İkincisi Cengiz Han Destanı veya Cengizname. Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın hayatını, savaşlarını ele alan bir destandır. Üçüncüsü Danişment Gazi Destanı veya Danişmentname. on birinci yüzyılda yaşamış Danişment Gazi'nin hayatını, savaşlarını, fetihlerini ve kerametlerini anlatan bir destandır. Bu destanın önemli bir özelliği de olayların tarihi gerçeklere uygunluğu, kahramanların yaşamış Türk beyleri olmaları ve Anadolu coğrafyasının gerçek adlarıyla anılmasından dolayı bir dönem tarih kitabı olarak da okutulmuştur. Dördüncüsü Manas Destanı. Manas Destanı Kırgız Türklerine aittir. Dünyanın en uzun destanı olarak kabul edilir. Yaklaşık beş yüz bin beyit civarındadır. Destan, Manas'ın doğmasını, büyümesini, putperest Kalmuklar ile mücadelesini, Kırgızları bir bayrak altına toplamasını ve Manas'ın ölümünden sonra Kırgızlar arasındaki iç çekişmeleri anlatır. Beşincisi Battal Gazi Destanı veya Battalname. Battal Gazi'nin Anadolu'da Hristiyanlarla yaptığı savaşları anlatan bir destandır. Bu savaşlar daha çok Malatya civarında geçer. Savaşlar İslamiyet, Hristiyanlık mücadelesi şeklinde dini bir özellik taşır. İslamiyet'ten sonra oluşan altıncı destan ise Köroğlu Destanı. Köroğlu'nun gerçek adı Ruşen'dir. Destanda Köroğlu'nun babasını kör eden Bolu Bey'ine karşı verdiği mücadele anlatılır.